Kusura bakma tekrar para çekeceğim. Arkanı dönme. Solundaki minibüs. O senin mi? Evet. Netleştirmek için araban kaçırıldı değil mi? <laughs> Çocuğum arka koltukta. Silah? Evet. Burada kal. Uzun sürmeyecek. Annen acele etse iyi olur evlat. Yoksa bu ikiniz için de kötü... <laughs> Merhaba, annemi ister misin? Soru yok, soru yok.